Merhaba sevgili bahçe dostları. Diyelim ki eklem ağrılarınız var. Doktorunuza gittiniz, her türlü tavsiyeyi, ilacı aldınız. Bir teşhis kondu, gut olabilirsiniz, romatoid artrit olabilirsiniz ya da bizim klasik halk arasında kireçlenme denen yaşlanmayla olan bir osteoartritiniz var. Ve her türlü tıbbi tedaviyi yapıyorsunuz. Ama ayrıca da ya benim acaba bitkisel yardım alabileceğim bir bitki var mı diye de düşünüyorsunuz. Evet, öyle bir bitki var. Bunun adı stinging nettle ya da ısırgan otu arkadaşlar. Isırgan otu bahçenizde bir köşede çıkmış sıradan bir yabani ot gibi görünebilir. Ama içerisinde çok sayıda iğnesi olan ve bu iğneler vücudunuza değdiğinde formik asit, histamin, serotonin gibi birçok güzel kimyasal saldıran bir bitki. Eğer eklem ağrılarından fayda görmek istiyorsanız tek kullanacağınız ve en çok önerilen bitki ısırgan otudur. Fakat ısırgan otunu lokal, yani direkt deri üzerinden ağrıyan ekleminize, bu diz olabilir, baş parmaklarınız olabilir, elleriniz olabilir, kullanmanız lazım. Isırgan otu ayrıyeten prostat büyümesine, şeker ve tansiyon hastalıklarına da iyi gelen bir bitkidir. Isırgan otunu eğer Anadolu'da da çok yenir, böreğini yapar, çayını içer ve tüketirseniz de içerisinde çok sayıda mineral, antioksidan ve vitamin olan bir bitkidir. Onlardan da faydalanırsınız. Isırgan otu yüzyıllardır ta eski Mısır tıbbından, Roma tıbbından, Çin tıbbından bu yana eklem ağrıları için kullanılan bir bitkidir. Tabii bunu kullanmadan önce muhakkak doktorunuzla da görüşüp gerekli tavsiyeleri alın. Isırgan otundan da fayda sağlıyorsanız lokal olarak ağrıyan ekleminize günde bir kere ısırgan otunu değdirmek suretiyle bolca kullanabilirsiniz. Zaman içerisinde kesinlikle fayda göreceğinizi düşündüğüm çok önemli, çok faydalı bir yabani otumuz. Evet, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.